Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım, bu videoda sizlerle çok güzel şeyler yapacağız. Ee, hemen şöyle bir özetleyeyim bu videoda neler göreceğimizi. Çünkü aklımda bir fikir var, sizlerle onu yapmaya, hayata geçirmeye çalışacağım. Bakalım ne derece uygulayabileceğiz. Şimdi dostlar, şöyle anlatayım sizlere. Bu akvaryumu biliyorsunuz geçen hafta kurduk. Bir haftadır dış filtreyle, ki şelale filtre de burada takılı, bu akvaryum döndü. Şimdi ben videoda ses olmasın diye kapattım. Su hazırlayıcılarımızla da zaten hazırlamıştık. Ancak zaten hazır halde bir e,
Fatih Bey? Evet.
bakteri kültürü olduğu için elimde, önceki akvaryumdan aşıladığım için bu akvaryum çoktan hazır elimde şu anda. Ben videoda beraber balıkları alalım diye beklettim. Bu akvaryuma ne yapacağız? Bu akvaryuma Red Dragon Big Dumbo Ear'larımız, yani büyük ejderhalarımız gelecek. Bu akvaryumumuz ana damızlık görsel akvaryum olacak. Videolara buradan başlayacağız. Muhtemelen videoları burada bitireceğiz. Bunlar sizlere görsel akvaryum. Çünkü akvaryumlar genel itibariyle yerde olacağı için abi sehpalı bir akvaryum olsun dediğinizi geçen seneden hatırlıyorum. O yüzden sizlere böyle bir sehpalı akvaryum yaptım. Şimdi bu bir. Dostlar, buraya dragonlarımız gelecek. Sonrasında videoda şunu göreceğiz. Dışarıda üretimhanedeki akvaryumlardaki balıkları yukarı çıkarttım. Kaç akvaryumu yukarı çıkarttım, yani eve nasıl bir kurulum oldu, hangi türleri şu anda beslemeye karar verdim. Sizlere onu göstereceğim. Sistemi anlatacağım ve tekrardan buraya geleceğiz. Şimdi dostlar, ana akvaryumumuza Red Dragon damızlıklarımızı alacağız. Ancak onlar nerede? Onlar hop. Benim kış ayından hatırlayanlar vardır. Buralar hep akvaryumdu. Şimdi bu odada ne yetişecek? Dostlar, bu odada burada dragonların yavruları var. Burada da damızlıklar var. Damızlıkları ana tankımız, bitkili tankımız oluşana kadar buraya aldım. Burada neler olacak? Burada dişiler, burada erkekler olacak. Red Dragon'ların yavruları dişili erkekli şekilde burada ayrı şekilde boylanacaklar dostlar. Hatta şu an minik minik boylanmaya da bayağı bir başlamışlar. Cinsiyet ayrımları yapıldıktan sonra ayrılacaklar. Bu bir. Sonrasında burası benim daha çok erkeklere yönelik akvaryumum olacak. İlerleyen süreçlerde göreceksiniz. Burada devasa ejderha erkekleri olacak. Ve yanına belki bir tane de damızlık dişlerin için bir akvaryum daha kurarım. Yani bu odadaki bütün akvaryumlar sırf ejderhalara yönelik akvaryum olacak. Şimdi o zaman ne yapalım? Buraya bir lamba tutalım. Yavruların durumuna bakalım. Bir haftadır bu akvaryumlar da aynı şekilde dönüyor. Daha öncesinde de dolmuştu. Dragonların damızlıklarını yeni yerlerine alalım. Sonra ben sizi salona götüreceğim. Salondaki akvaryumları ve oradaki balıkları göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yerdeki iki akvaryuma bakıyoruz. Bunların üzerinde streç film var. Bunlar buhardan ya da soğuktan <laughs> korumak için değil. Odayı ben çok yoğun deterjanlarla dezenfekte ediyorum. Parkeleri silerken, vileda yaparken. Bu yüzden de parkelerden buharlaşan deterjanlar akvaryumların içine inmesin diye böyle bir Temizlik yaparken önlem almıştım. Şimdi arkadaşlar burada dragonların yavruları var. Görüyorsunuz. Kocaman oldular onlar da maşallah, renkler de gelmeye başladı. Yıllardır lepistes beslerim. İlk defa yavru lepistesle cinsiyet belirlerken zorlandım. Çok zorlanıyorum bunlarda. Çünkü bunların dişileri de renkli ve iri. Erkekler de renkli ve iri. Gerçekten böyle biraz daha beklemem gerekecek galiba. Yani üreme organları, ya bir bakıyorsun sivri ve erkek. Bir bakıyorsun üçgen. Allah Allah diyorsun, diyorsun ya bu dişiymiş meğerse. Sonra biraz daha bakıyorsun yine bir sivriliyor. O yüzden dedim ki ben bir tık daha bekleteceğim bunları. Şu an burada üç farklı kan hattından Red Dragon Big Dumbo Ear'larımız var dostlar. Yani dev ejderhaların üç farklı kan hattından yavruları elimde. Allah'tan bir kaza bela olmazsa, sağlıklı şekilde ürerlerse, büyürlerse Dragonlarda gerçekten bomba gibi geliyoruz. Bu kış özellikle full dragon üreteceğiz, büyüteceğiz. Onların tadına bakacağız. Bol bol onları gözlemleyeceğiz dostlar. Bol bol ejderhalarımız olacak sizlerle beraber. Şöyle gördüğünüz gibi burada bayağı bir dragon yavrusu var. üç farklı anneden, üç farklı kan hattından yavrular var. Şimdi diğer bir konu arkadaşlar bambu. Bambuların budama videosu, lepistesler için aldığım bambuların budama videosu sizlere gelecek. Sonrasında da burada bir yumurta var. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen sol tarafta görüyorsunuz. Daha da yakınlaşalım. Bu yumurta muhtemelen çizgili elma salyangozlarının. Çünkü normal elma salyangozlarının yumurtası böyle olmuyor. Ben onları biliyorum. Daha önce ben çok elma salyangozu ürettim arkadaşlar. O zaman kanalım yoktu. E burada adi salyangoz yok. Ramson da yok. Onların da üreme şekli böyle değil. Onu biliyorum. Geriye sadece çizgili elma salyangozları kalıyor. Gelelim damızlıklara. Şimdi arkadaşlar benim damızlıklarda yaşlı, biliyorsunuz benim damızlıklarım. Bilhassa dişiler bayağı bir yaşlandılar. Şu an ışığı da yeni yaktım ama şöyle göstereyim. Erkekler nispeten dişilere göre daha genç. Dişiler bayağı bir yaşlı arkadaşlar. Kuyruklarını artık taşıyamıyorlar. Ve o kadar doğumdan sonra haliyle ben ne kadar korusam da görüyorsunuz ben doğumdan sonra dişleri koruyorum arkadaşlar. Buraya yavrulatmak için değil de daha çok böyle doğumdan sonra korumak için koyuyorum yavruluğa. Yine toparlayacaklarını biliyorum dostlar. Daha önce Sirabacto Tops'la bayağı bir toparladılar. Şimdi biz onları ana yerlerine, ana tanklarına alacağız. Sonra da gözlemleyeceğiz. Ben bunları arkadaşlar hemen bir tasın içerisine koyayım. Aşılayayım, yeni yerlerine alalım. Sonra diğer balıklarımıza, diğer akvaryumlarımıza hep beraber bakalım. Dostlar görüyorsunuz maşallah. Erkekler ve platinyumlar bunlar. Dragonlar. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Şimdi dostlar bunları hemen ana tanka aşılayacağım. Zaten aşılamayı biliyorsunuz, artık bıkmışsınızdır aşılama görmekten ve duymaktan. Aşıladıktan sonra yeni yerlerine alıp şöyle buradan görüntü alacağım sizlere. Ben bunları halledip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi dragonlar yeni yerlerine, daha doğrusu eski yerlerine geldi. Şu an yeni geçtikleri için bir afalladılar. Birazdan alışırlar arkadaşlar. Hatta şöyle cama tıklattığımda ne kadar tepki verdiklerini görüyorsunuz. Artık bayağı alışıyorlar arkadaşlar. Alıştıktan sonra buralarda gezinmeye başlayacaklar. Onlar da ilk defa keşfediyorlar burayı. Yeni görüyorlar. Şöyle de yakınlaşayım maşallah.
Karanlıktan geldikleri için şimdi bir ne olduklarını şaşırdılar. Bitkilerin arasında onları görürüz. Şimdi bunlar burada. Beraber salona gidelim. Sonrasında diğer akvaryumlara bir bakalım. Ne oldu, ne bitti, ne olacak. Onları size bir göstereyim. Sonrasında sizlerle beraber her hafta, her cuma hadi şunu yapıyoruz dediğimde hep beraber yapacağımız bir düşünce var aklımda. Akvaryum bakımı ile alakalı. Hem unutmazsınız hem benle beraber bir ritüel haline gelir. Gerçekten bir faydam olursa ne mutlu. Buna da mutlu olurum. Hem de sizlere yaptırmak için kendim de düzenli olarak yapmış olurum bu evrede. Şimdi dostlar o zaman bir salona geçeyim ben. Sizlere salondaki akvaryumu gösterip hemen geliyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi salondaki beş bölmeli akvaryumda Galaxy Blue'lar olacak. Onlar da bayağı bir e, yavru verdiler bu süre içerisinde. Sonra arkadaşlar salonda yine köşedeki sehpada geçen yıl kırmızı ivorlar vardı. Bu yıl kırmızı ivorlar yok. Sadece mavi ivorlar olacak. O ithal tank göstermiştim ya boş. Onda mavi ivorlar olacak. Şimdi oturmuş akvaryumlardan bakteri alıp o akvaryumu hazırlayacağım ve tabii ki şu elimdeki ürünlerden, hızlandırılmış bakterilerden de orada güzel sağlıklı bir akvaryum kurulumu gerçekleştireceğim inşallah. Ee, çok seviliyor maviler. Gerçekten ben de çok seviyorum. Ve bizim türümüz, bu kanalın türü, hani bize özgü bir tür ve çok büyük bir hatırası var bize, biliyorsunuz anısı çok büyük o balıkların. Bu yüzden de dedim ki onlar bizim başımızın tacı, onlar yine kaldığı yerden devam ki. Şimdi dostlar aklımdaki şeyi söyleyeceğim. Her cuma bir video atacağım bu kanala düzenli şekilde, kısmet olursa inşallah, ve her cuma istiyorum ki sizler bu kanalda her cuma benimle beraber akvaryumlarınıza bakım yapın. Şimdi nasıl olacak? Konsepti söyleyeceğim. Buraya geldim. Bıdı bıdı anlattım böyle. Gösterdim son durumları. Muhabbetimizi ettik, sohbetimizi yaptık. Hadi bakalım kolları sıvıyoruz. Videonun bitiminde akvaryumlarımıza şöyle bir bakım yapıyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. Ta ki diğer haftaya cumaya kadar. Böyle bir konsept var aklımda. Hem unutanlar bu videodan sonra hatırlayıp aa evet ya ben akvaryuma bakım yapacaktım bak doğru deyip işin başına koyulurlar. Hem de hep beraber sağlıklı akvaryumlara sahip oluruz inşallah. Böyle bir fikrim var aklımda. Böyle bir yenilik var kafamın içinde. Peki nasıl bakım yapacağız? Bakımı şöyle yapacağız. Şimdi akvaryumlarımız yeni olduğu için benim camlarım temiz. Ola ki ilerleyen süreçlerde camlarımız kirlenirse temiz bir Scotch Brite alacağız hiç kullanılmayan, ya da cam süngeri fark etmez, ya da mıknatısı varsa elinizde o da olur. Cam temizliğimizi yapacağız. Bunu şimdi yapmıyoruz çünkü camlarım temiz. Kendi adıma söyleyeyim. Sizlerde camları kirlenenler varsa temizlik yapabilirler. Bu bir. İkincisi dostlar, haftalık dip çekimini yapacağız. Dip çekiminden sonra da su değişimini yapacağız. Tekrardan taze sularımızı dolduracağız. Sonra şöyle bir akvaryumlarımıza bakacağız ve haftayı tamamlayacağız. Her hafta cuma günü sizler benimle akvaryumlarınıza bakım yapmak istiyorsanız bana katılabilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben burada bir su değişimi yapacağım. Bu bir. İkincisi, Buraya geleceğim arkadaşlar. Burada bizim hatırlıyorsanız pet şişe, boru ve hortum yardımıyla suyu hiç oynatmadan dip çekimi yaptığımız bir düzeneğimiz vardı. Ben bunu burada kullanmayacağım çünkü ben hem su değişimi hem dip çekimi yapacağım. İsteyenler onu da kullanabilirler. Onun ne olduğunu merak edenler varsa benim kanalda bir boru bir pet şişe akvaryumlar pırıl pırıl gibi böyle bir başlıkta video var. Oradan izleyebilirsiniz. Gayet pratik şekilde suyu hiç yerinden oynatmadan dip çekimi yapabiliyorsunuz. Şimdi burada ben bildiğimiz bahçe hortumu kullanacağım. Aşağıda üretimhanede kullandığımı, isteyenler pompalı dip çekimi hortumları var. Onları da kullanabilir. Ben bu dip çekimlerini bir yapayım. Şöyle göstereyim önce. Çok da kir yok ancak bazı yerlerde yem birikintileri var. Onları bir toplayacağım. Sonrasında suları da azalacak. Sularını tekrar koyarken, tazelerken zaten gelirim ben. Evet dostlar, dip çekimimiz ve su takviyemiz tamamlandı. Burada görüyorsunuz çektiğim dipler. Aslında ne kadar az görünse de yine çekilince bayağı anlaşılıyor. Bunlar suyun dibinde bekleyip suyun dibinden bir gaz tabakası oluşturuyor ve o gaz tabakası akvaryum suyunu bozmaya başlıyor. E, sulardaki bozukluklar, balıklardaki rahatsızlıklar, suyun kalitesinin düşmesi gibi birçok etken. Aha da bu çektiğimiz dışkılar, yem artıkları vesaire vesaire. Bunlardan hemen böylelikle kurtulmuş olduk. Şimdi taze suyunu ekleyeceğiz. Taze suyunu eklemeden önce şu akvaryumun da e, dip çekimini yapacağım. Karşıdaki tankımızın da bunlarda yalnızca bir e, az miktarda bir su değişimi yapacağım. Onların suyu zaten taze. Eklerken tekrar geleceğim buraya. Evet arkadaşlar, şimdi buradan görüyorsunuz su değişimini ve buralardan ve burada da bir akvaryum oldu. Burada bizim mavi ivorler var şu anda. Burada Galaxy Blue'ların yavruları var. Son dakika değişiklikler yaptım. Onları size bir sonraki videoda anlatırım. Şimdi video, bu video uzamasın. Mavileri göstereceğim ama merak etmeyin. Şimdi su değişimini yaptık. Dinlenmiş suyunuz yoksa, benim dinlenmiş suyum var da ben şimdi size hemen bunu bir göstereyim. Su değişiminde dinlenmiş suyu oluşturmadıysanız, oluşturmak istemiyor ve bununla uğraşmak istemiyorsanız ya da yeriniz yoksa ana size bir tane ürün dostlar. Hepsi bitki nokta center web sitesinden aldığım ürün ve bu kanalın izleyicileri olarak gidip oradan indirimli şekilde alabilirsiniz. Dostlar bu kondisyon yapıyor. Yani suyunuzu su değişiminde hazırlıyor. Şimdi burada arka planında nasıl kullanacağı yazıyor. Ben size anlatayım dostlar. Dip çekimi yaptınız ya da su değişimi yaptınız ya. Suyu çeşmeden direkt bastınız getirdiniz. Bundan damlatıyorsunuz arkadaşlar. Belli bir miktar var artık akvaryumunuz ne kadarsa, ne kadar su çektiyseniz damlatıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Şöyle bir kırk beş dakika bir saat aralığında bekliyorsunuz. Suyunuz hazır. Sonrasında ekleme yapabilirsiniz. Bu kadar basit ve sudaki bütün zararlı maddeleri, kloru, e, zehirli şeyleri çözüyor ve suyunuzu hazır hale getiriyor arkadaşlar. Aha da size kolaylık. Şöyle bırakalım. Ben bir hemen suyumu hazırlayayım. Ben bunu damlattım dostlar. Suyum bir hazırlansın. Şöyle bir kırk beş dakika sonra suyu tekrardan eklerken sizlere görüntü alırım ekledikten sonra.
Evet, saatler sonra sularımız akvaryumlarımıza kavuştu. Şimdi tabii bir bulanıklık hali. Filtreyi açacağım. Daha filtreyi açmadım bu arada. Balıklarımız burada. Birazdan buraya alışmaya başlayacaklar. Su değişim işlemi tamamlandı. Şimdi diğer tankları da göstereceğim size ve neler yaptığımı da anlatacağım hemen. Öbür diğer tanklara da hemen bir geçelim. Evet dostlar, diğer tanklarda da şurada zaten videonun başında biliyorsunuz burada bizim dragonların yavruları var. Onların da su değişimleri tamam. Onlar da yavaş yavaş tekrardan suya alışıyorlar. Şimdi burada ısıtıcı yakacağım ben. Isıtıcıyı kullanacağım. Üzerini komple kapatacağım videodan sonra. Bunlar sıcakta daha da hızlı gelişecekler. Yan tank boş. Yan tank dinleniyor arkadaşlar. Yan tankta biliyorsunuz damızlıklar vardı. Burada içlerinden erkek çıkarsa direkt ayırıp yan tanka alacağım. Şu anda bir cinsiyet belirtisi erkeklere dair göremiyorum. İyice belirgin olduktan sonra ayrımlarını yapacağım. Dostlar son olarak burada da Blue Galaxy'lerin yavrularını buraya topladım. Görüyorsunuz bayağı bir yavru sayısı var. Üstlerde de var. Çünkü beş bölmeli çok büyük bir akvaryum ve gerçekten e, suyu şu an yeterince ılık ya da yeterince sıcak değildi. Bu yüzden yavruları bir kendine getirmek için buraya topladım. Ve yeni aldığımız yavru yemiyle, yavru geliştirme yemiyle burada çok çaba sarf etmeden hem yeme ulaşacaklar hem de rahat rahat burada boylanacaklar. Burada boylandıktan sonra bunları bir üst tanka alacağım. beş bölmeli akvaryumu şimdilik kombiyi yakana kadar iptal ettim arkadaşlar. Videonun ortasında hani İthal tank vardı ya içi boş olan. Ona da Galaxy Blue'ları aldım. Kombiyi yakana kadar da onlar orada takılacak. Yani kombiler yandıktan sonra bizim akvaryum serüvenimiz tam anlamıyla sistem oturmuş olacak. Dragonların sistemi çoktan oturdu zaten. Ee, sadece bunlar bir şimdilik seyyar takılacaklar. Sonra onları oraya, oraya alacağım. Elimdeki türleri gösterdim. Şimdi tekrar bir kalkayım ben. Ana akvaryumuna geçelim. Oradan da veda edelim. Evet dostlar, ana tankımız bu. Şöyle göstereyim. Daha filtreyi açmadım ama e, balıklarımız burada artık ufak ufak alışmaya başladılar. Bitkilerimiz de burada. Diğer tanklarda neler olduğunu da sizlere söyledim. Baştaki düzenimize geri geçeceğiz. Sadece kombileri yakana kadar arkadaşlar. Şöyle bir hafta on gün sonra baştaki düzenimize tekrar geçeceğiz. beş bölmeli artı odamdaki akvaryumlar, bir de ithal akvaryum olarak devam edeceğiz. Blue Ivory'ler, yani bizim mavi emektar Ivory'ler, Galaxy Blue'lar, onlar da yeni bir tür. Gerçekten çok güzeller ve bizim mavi Ivory'lere inanılmaz benziyorlar. Sonra da Dragonlarla bu yolculuğumuz, bu serüvenimiz, bu hikayemiz kaldığı yerden devam edecek inşallah. Ürünleri tanıtacağım dostlar. Sadece ben sizden istediğim şuydu. Haftalık benimle beraber her cuma akvaryumlarınıza hep beraber hadi şu kolları sıvayıp bakım yapalım diyelim. Hem akvaryumlarımıza bakalım, hem sohbet edelim, hem balıklarımızı rahatlatalım. Sonrasında ürünleri tek tek göstereceğim. Şu özellikle dostlar, lepistesler için vitamin, özel üretilmiş bir vitamin damlası. Bunu da sizlere deneyimleyip göstereceğim, anlatacağım. Dostlarım ben gidiyorum. Video bayağı bir uzun oldu diye tahmin ediyorum. Eğer çok kesip kırpmadıysam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz vallahi memnun olurum. Şimdi Leyla ile Mecnun'un yeni bölümü yayınlandı. Gidip onu izleyeceğim. Aranızda Leyla ile Mecnuncular varsa onlara da selam olsun. Dostlarım o halde sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.